Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan otuz bir Mart mahalli idareler seçimleri öncesinde miting programlarını sürdürüyor. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü durağı Sakarya oldu. Erdoğan Partisi'nin düzenlediği mitinge katılmak üzere Sakarya Demokrasi Meydanı'na geldi. altmış bin kişinin bulunduğu meydanda partililere hitap eden Erdoğan şöyle konuştu.
Gür sesidir o. Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan, duymadık. İşte Türkiye sevdalısı, milletimizin hizmetkarı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden,
AK Parti Sakarya Oğuz Alkaş
bu sevda işi
ve Sakarya Belediye Başkanımız Ekrem Yüce.
Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Millet olarak bugün geriye doğru baktığımızda nasıl bir badire atlattığımızı çok daha iyi anlıyoruz. Karşımızdaki ittifakın bugünkü durumunu gördükçe Türkiye'nin ve Türk milletinin verilmiş sadakası varmış diyoruz. Bir dönem bizimle birlikte olup da sonra yolunu ayıranların veya yolunu kaybedenlerin aksine Sakarya istikametini hiç bozmadı. Aynı şekilde Sakarya ülkeye eser kazandırmak, millete hizmet etmek için çalışması gereken muhalefetin oyunlarına da hiç gelmedi. TOKİ vasıtasıyla sekiz bin beş yüz bir konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. Kentsel dönüşümde şehrimizde riskli yapı olarak belirlediğimiz bin yedi yüz kırk bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. Şehrimizdeki yedi adet atık su arıtma tesisiyle belediye nüfusunun yüzde doksan sekizine hizmet veriyoruz. Sakarya'da iki millet bahçesi yaptık. Ulaştırmada yüz otuz üç kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu toplamda dört yüz bir kilometreye çıkardık. Kuzey Marmara Otoyolu'yla İstanbul'a ulaşımı kolaylaştırdık. Sakarya Üniversitesi Demokrasi Meydanı tramvay hattı için çalışmalarımız sürüyor. Sakarya'yı Hızlı trenle buluşturduk. Şehir sınırlarımızdaki hızlı tren hattı üzerinde çalışmaların halen sürdüğü yerler bittiğinde Ankara-İstanbul arasındaki seyahat süresi yirmi beş dakika daha azalacaktır. Sakarya'ya hızlı tren fabrikasını kurarak ülkemizin ihtiyacı olan tren setlerinin hızlı tren noktasında hafif raylı sistem araçlarının milli imkanlarla üretilmesini sağladık. Tarım ve ormanda Sakarya'ya iki baraj, dört gölet, altmış bir taşkın koruma tesisi, on iki sulama tesisi ve dokuz hidroelektrik santral tesisi inşa ettik. İnşa ettiğimiz sulama tesisleriyle elli yedi bin dekar araziyi sulamaya açtık. Yapımı devam eden dört sulama tesisiyle yirmi beş bin dekar araziyi daha sulamaya açacağız. Şehrin içme suyu ihtiyacının karşılanmasında önemli bir alternatif olacak Ballıkaya Barajı'nın inşasında yüzde seksen beş seviyesine geldi. Sakaryalı çiftçilerimize on milyar lira tutarında tarımsal hibe desteği verdi. Sanayi ve teknolojide iki endüstri bölgesi, altı yeni organize sanayi bölgesi, iki teknopark, yirmi dört araştırma geliştirme merkezi ve beş tasarım merkezi kurduk. İstihdamı desteklemek için Sakarya'daki işverenlere toplam altı buçuk milyar lira tutarında prim teşviki verdi. Enerjide Sakarya'nın bütün ilçelerine doğal gaz arzı sağladık. Sakarya İl Başkanımız Yunus Tever,
Bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Yusuf Alemdar,
hazırız
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Yusuf Alemdar.
siz şehirlerine.
Adapazarı Belediye Başkan adayımız Mutlu Işıksu,
Adapazarı Mutlu Işıksu.
Akyazı Belediye Başkan adayımız Bilal Soykan,
Akyazı Bilal Soykan.
Bir mutsuz olsa dert eden, bir bele
Karasu Belediye Başkan adayımız İshak Sarı,
Karasu İshak Sarı.
O eşsiz şehirler
Lütfi Bayraktar, Çiğdem Erdoğan, Ali İnci, Ertuğrul Kocaaçık, Murat Kaya ve M H P Grup Başkan Vekili Levent Bülbül.
her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehir, o eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve
İşte gerçek belediyeciliğin mimarı, İstanbul'un efsane başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kararlı, dik duran Cumhurbaşkanı.